Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi, Baskı Balata serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda baskı balata neden biter? Ömrünü nasıl uzatabilir sorusuna elimizden geldiği kadar cevaplayacağız. Bazı yerlerde uygulamada göstereceğiz. İnşallah yararlı olacaktır. Bir önceki videomuzda baskı balata nedir sorusunu animasyonlar aracılığıyla teknik bir şekilde anlatmaya çalışmıştık. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederiz. O videoyu izledikten sonra bu videoyu izlerseniz çok daha yararlı olacağına inanıyorum. Kısa bir şekilde özet geçmek gerekirse motor belli bir güç üretiyor. O gücü de volan aracılığıyla şanzımana iletmektedir. Debriyaja bastığınız anda motordan gelen güç şanzımana iletilmez. Bu arada sizler vitesi değiştirebilirsiniz. Debriyajdan ayağınızı çektiğiniz anda volandan gelen güç tekrar şanzımana iletilir. Bu şekilde veri akımı, güç iletimi elde edilmektedir. Debriyaja bastığınız anda volandan gelen gücü baskı balata önlemektedir. Bu şekilde şanzımana güç iletilmez. Konuyu bu şekilde özetledikten sonra baskı balata neden biter sorusunu cevaplamaya doğru geçelim. Manuel arabalarda şoför tarafında üç tane pedal bulunmaktadır. Sağ taraftan başlarsak gaz pedalı, fren pedalı ve debriyaj pedalı şeklinde ayrılmaktadır. Otomatik arabalarda ise debriyaj pedalı bulunmamaktadır. Vitesi otomatik attığından dolayı. Gaz pedalı arabanın güç üretmesini sağlıyor. Fren pedalı hızlanmış arabayı durdurmaya yarıyor. Debriyaj pedalı ise vites arttırmak için kullanılan pedaldır. Sıralı bir şekilde gidersek debriyaj pedalının neden bittiğini çok daha iyi anlayacaksınız. Birinci örnek debriyaj pedalının kullanımı. Debriyaj pedalı amacının dışında kullanıldığı anda baskı balata erken bitmektedir. Debriyaj pedalı vites arttırmak ve vites küçültmek için kullanılan bir parçadır. Fakat debriyaj pedalını durmak için kullanırsanız büyük bir hata yapmış olursunuz. Çünkü debriyaj pedalı durmak için değil, vites atmak içindir. Bu hata nasıl meydana geliyor? Ani duruşlar yapılmak istenildiği zaman debriyaj artı fren pedalı basılmakta. Fakat debriyaja basmanın hiçbir manası yok. Debriyaja basarak vitesi boşalttıktan sonra debriyajda hala basılı tutmanın bir manası kalmıyor. Vitesi boşalttıktan sonra fren pedalına basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Debriyaja bastığınız anda manasız yere baskı balatayı bitiriyorsunuz. İkinci örnek olarak yüksek devir ve hızlardayken kademesiz olarak vites düşürmek. Arabayla süratli bir yolculuk yapıyorsunuz. yüz kırk, yüz altmış, beşinci vitestesiniz. Devirler üç binlerde, dört binlerde gidiyor.
Bu esnadayken siz debriyaja basıp üçüncü vitese atarsanız baskı balatanın kırılmasına dahi sebebiyet verebilirsiniz. Bu ani hareketler motordaki gücün ani bir şekilde baskı balataya iletilmesi yüzünden hızlı bir şekilde baskı balatanın bitmesine sebebiyet verecektir. Bununla bir başka örnek verecek olursak, bayır çıkıyorsunuz, araba zorlandı. Siz beşinci vitestesiniz, üçüncü vitese atmayacaksınız. İlk önce dördüncü vitese atacaksınız. Baktınız ki güç yetmiyor, araba kendini çekmiyor, üçe atacaksınız. O da olmadı ikiye atacaksınız. Kademeli kademeli atarsanız motor da kendine göre bir güç akımını sağlar. Ama siz beşinci viteste bayırı çıkarken aniden üçüncü vitese atarsanız baskı balatanın bitmesine sebebiyet vereceksiniz. Üçüncü örnek olarak düşük viteslerde çok yüksek devirle vites atmak. Buna nasıl örnek verebiliriz? Işıklarda duruyorsunuz. O esnada arabaya ani bir gaz yüklenmesi yaparak altı bin, yedi bin devirlerde birinci, ikinci vitesi arttırarak bu şekilde işlemler yaparsanız baskı balatanın çok erken bitmesine sebebiyet verebilirsiniz. Arabanızı sağlıklı kullanabilmeniz için küçük viteslerde üç bin beş yüz deviri geçmemeniz lazım. Geçebileceğiniz maksimum devir beş bin devirdir. beş bin devirin üstü tamamen felakettir. Dördüncü olarak arabaya çok fazla yük yüklenmesi. Arabanın belli bir kapasitesi var. O kapasitenin üstünde daha fazla yük yüklediğiniz zaman baskı balata kendini kaldıramayacak. Bu durumda zorladığı için gücü daha fazla iletmek için baskı balataya zarar verecek. Bu durumda baskı balatanızın bitmesine sebebiyet verecektir. Beşinci örneğimiz hafif debriyaj, hafif gaz. Bu durum nerede kaynaklanıyor? Ne yazık ki bazı kullanıcılar ışıklarda beklerken hafif debriyaj, hafif gaz şeklinde arabayı bırakıyorlar. Araba duruyor. Araba gitmiyor. Fakat debriyaj pedalına basıldığı için balata üzerinde aşınma devam ediyor. Volandan gelen güç devam ettiği için balataya ne yapıyor? Eziyet veriyor. Bu durumda da baskı balata erken bitiyor. Altıncı ve son örneğimize gelecek olursak onu arabamızın üzerinde göstereceğim. Orta ve yukarı konumdan vites attırma. Şimdi arabamıza geçip onu da göstereceğim.
Şu an karşınızda üç tane pedalı görüyorsunuz. Özellikle debriyaj ve gaz bu çalışmamızda işe yarayacaktır. Debriyaj pedalımız yukarıdayken bu konumdadır. Bu konumda vites atmak mümkün değildir. Debriyaj pedalına hafifçe dokunuyoruz. Bu en üst kavrama noktasıdır. Bu kavrama noktasında vites atabilir misiniz? Atabilirsiniz. Fakat baskı balatayı çok erken bitirecektir.
Yarım debriyaj ise budur. Üst noktadan biraz daha ileriye gittiğiniz zaman yarım debriyajı bu şekilde yapmış olursunuz. Vites atabilir misiniz? Evet, atabilirsiniz. Fakat baskı balatayı çok erken bitirecektir. Şu an ise en ileri nokta. Baskı balatanın erken bitmesini önleyecek bir çaredir. Bu şekilde vites atmak en doğrusu olacaktır. Vites geçişleri daha kusursuz, daha temiz olacaktır. Baskı balatamızın ömrünü nasıl uzatabiliriz sorusunu cevaplayacak olursak yapmamız gereken çok önemli bir mesele var. Onu anlatacağım. Arabamızı şu an çalıştırdığımızı farz edelim. Arabamızı çalıştırdıktan sonra arabamızı birinci vitese takarak kalkmamız lazım. Değil mi? Burada anlaştık. Şimdi o esnada yapılması gereken hareketi ve diğer meseleleri anlatıyorum. Debriyajımıza basıyoruz. Debriyajımıza bastıktan sonra birinci vitesi atıyoruz. Buraya kadar anladık. Yavaş yavaş ayağımızı gazdan çekme esnasındayken gaza basıyoruz. Gaza bas, debriyajdan ayağı çek. Şu an arabamız birinci viteste gazı güzel bir şekilde aldı ve devam ediyor. Biz gaza yükleniyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyaja attığımız anda ikinci vites. Bu esnada ayağımızı gaza basmıyoruz. Arabamızın kendisini kavrayıp ilerlemesini bekliyoruz. Kavrama başladıktan sonra ayağımızı gaza koyuyoruz. Bu şekilde devrini almasını bekliyoruz. İkinci vitesteyken devrini aldığı esnada ayağımızı gazdan çekiyoruz. Üçüncü vites. Ayağımızı debriyajdan yavaşça çekiyoruz. Devrini almasını bekliyor. Dört. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Debriyaja basıp vitesi atıyoruz. Debriyajdan ayağımızı çektiğimiz esnada tekrar gaz devrini alıyor. Beşinci vites. Ve beşinci vitesten sonra ayağımızı debriyajdan çekip artık hızlı mı gitmek istiyoruz, yavaş mı gitmek istiyoruz? Keyfimize göre gaza basıp hareket ediyoruz. Vites düşürürken de aynı şekilde ayağımızı gazdan çekiyor, debriyaja basıyor ve yavaş yavaş ayağımızı debriyajdan çekiyoruz. Bu şekilde işlemleri yapıyoruz. Sizlere debriyaj ve gaz pedalı nasıl kullanılabilir sorusunun cevabını elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Eğer bu anlattığım şekilde kullanırsanız en az elli bin kilometre baskı balatayı değiştirmeden kullanabilirsiniz. Benim baskı balatam bitmek üzere olduğu halde ben bu şekilde yirmi bin kilometreyi çok rahat gördüm.
Arabamızı şu an kullanmaya devam edeceğiz. İlerleyen zamanlarda ne zaman baskı balatayı değiştireceğiz onu da göreceğiz. Ömrümüz olursa videosunu tekrar çekeceğiz inşallah. Şimdi videomuzu bitirmeye doğru geçelim.
Kıymetli izleyenlerimiz, elimizden geldiği kadar iki tane muhteşem bir soruyu cevaplamaya çalıştık. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki videoda Allah nasip ederse bitik baskı balata nasıl anlaşılır sorusunun cevabını vereceğiz. Takipte kalmaya devam ediniz. Kendinize iyi bakınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok daha ilginç videolar zamanla gelecektir inşallah. Görüşmek üzere.